Merhaba canlar. Evet, bugün cuma, hayırlı cumalar, güzel bir cuma olsun ve iyi hafta sonlarımız olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bir hediye yayın yapıyoruz ve hediye yayınımız mal ve mülk almakla ilgili. Ve bunu ne yapacağım? Sarkaçla yapacağım. Evet canlar, arkadaşlarınızı çağırın. Mal, mülk edinmemizin, araba almamızın önündeki tüm olumsuz enerjileri biraz sonra sarkaçla ne yapacağız? Arındıracağız ve yüklemeler yapacağız. İşte sizler de her konuda kendinize arınmalar ve yüklemeler yapmak istiyorsanız, çevrenizdekilere arınmalar ve yüklemeler yapmak istiyorsanız Jean Adrienne'e ait sarkaç sistemiyle bir sürü mucizevi çalışma yapabilirsiniz. Ve bu eğitim 19 ve 20 Aralık iki akşamda katılmanız gerekiyor. Pazartesi ve salı akşamı Türkiye saatiyle 20.30 ve 24 arası katılabilirsiniz. Son yerler canlar ve sarkacın o mucizevi enerjisini ve etkisini siz de kendinize ve çevrenize akıtabilirsiniz. Evet, bu sistem Jean Adrienne'a ait 5 sayfalık bir protokolümüz var. Atalar, geçmiş yaşamlar, bağ kesmeler, organların üzerindeki olumsuz etkiler, bütün olumsuz karmik etkilerin, astrolojik etkilerin arındırılması gibi birçok detay içeriyor. Ve ne yapıyoruz? Sizi de 19 ve 20 Aralık Pazartesi ve Salı akşamları 20.30 24.30 24 arası bu uluslararası geçerli sertifikası olan mucizevi eğitime bekliyorum canlar. Ve kayıt için 0536 798 68 68'e yayından sonra WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Asistanım Alef Hanım size yardımcı olur. Tekrarlıyorum numarayı: 0536 798 68 68. Asistanım Alef Hanım WhatsApp'tan atacağınız mesajları memnuniyetle cevaplayacak ve size kayıtla ilgili olarak bilgi verecek. Evet, hemen 19-20 pazartesi ve salı akşamı siz de bu mucizevi eğitime katılabilirsiniz. Şimdi ne dedik? Bir hediye, mal ve mülk almamızın önündeki engellerle ilgili bir sarkaç çalışması yapacağım canlar. Evet. Ve de ne yapıyoruz? Şöyle bir gözlerinizi kapatabilirsiniz. Bir rahatlayın ve sesimi takip edin lütfen. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanına bu çalışma etki edecek. Evet canlar, ne yapıyoruz? Çalışmayı başlatıyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım. Mal ve mülk edinmemizin, araba sahibi olmamızın önündeki tüm olumsuz enerjileri, olumsuz blokajları, psişik saldırı ve kancaları, olumsuz varlıkları, nazarı, gözü, büyüyü, laneti hemen şimdi şu andan itibaren gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, gördüğünüz gibi burada büyük bir sistemle çalışıyoruz. Ve de şu anda sarkacımız arınma yönünde, şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanında çalışıyor canlar. Şu anda bir üşüme gelmiş olabilir. Bir sıcaklık hissediyor olabilirsiniz. Kalbinizde bir titreme, bir böyle his gelebilir. Gözyaşı olabilir, ağlama hissi, öksürme, hapşırma, hıçkırık, bunların hepsi alanınızın temizlendiğini gösteriyor. Alanınızın temizlendiğini ve bu çalışmaya ne kadar çok ihtiyacınız olduğunun da aynı zamanda göstergesi. Gördüğünüz gibi sarkaç büyük bir hızla arınmasını yapmaya devam ediyor. Evet, kalp çarpıntısı bu ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Ellerde uyuşma, evet. Ve burada canlar, eğitime katılanlarla tabii ki çok detaylı konuşuyoruz bunları. Sarkaca müdahale etmiyoruz. Sarkaç durana kadar bekliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi sarkaç şu anda bayağı bir hızlı hareket ediyor. Ona müdahale etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Ve de nefes daralması, evet, o da olabilir. <clears throat> Yani ne yapıyoruz? Bütün bu sistemin yardımıyla şu anda tüm kuantum alanda mal mülk alımıyla ilgili, araba alımıyla ilgili olumsuzlukları alanımızdan gönderiyoruz canlar. Evet.
Çalışmadan sonra su içebilirsiniz. Su çok büyük bir arınma kaynağıdır. Aynı zamanda suyun hafızası vardır. Bilgiyi transfer eder. Bütün bu arınmaların olduğu ne olacak? Tüm hücrelerimizde birbirleriyle iletişim halinde olacaklar ve tüm hücrelerde bu arınma çalışmış olacak. O yüzden su içmenizi mutlaka tavsiye ederim. Canımsın. Evet, bazen uyku hali, bazen alanda çalışma yaptığımız için ufak az bir baş ağrısı da olabilir. Evet, gördüğünüz gibi sarkaç durdu. Evet ve şimdi ne yapacağız? Mal ve mülk almak, araba almakla ilgili çok güzel bir yükleme yapacağım canlar. Evet, uyku hali. Özellikle tabii ki sarkaç alfa frekansında çalışıyor. O da uykuya geçmenin ilk frekansı. O da tabii ki böyle bir hafif uyku hali, hafif böyle bir uyuşma hali yapabiliyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir yükleme yapacağız. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanına kolaylıkla mal ve mülk alımını, <clears throat> araba alımını <clears throat> bolluk ve bereketle yüklüyorum. Mal ve mülkün güzel, tam kalbinizden geçen şekilde, tam hayallerinizde olduğu şekilde, hatta onlardan da daha iyi bir şekilde hayatlarınıza kolaylıkla girmesine, ışık hızında, alan hızında girmesine sarkaçla niyet ediyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltımız ve sevgili sarkacımız, şu anda bizi seyreden ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanına mal ve mülk alımını, servet sahibi olmayı, araba almayı, hayallerinin ötesinde bunlara sahip olmayı ve bunlara sahip olmaya hakkının olduğunu, izinli olduğunu ve layık olduğunu anlamayı kuantum alanlarına yüklüyoruz ve gerçekleşmesi için, ışık hızında olması için sarkaçla yüklememizi yapıyoruz canlar. Evet, süpersiniz. Şimdi yüklememiz yapılıyor. Gördüğünüz gibi sarkaç yine inanılmaz bir hızla dönüyor. Evet ve bunun yine sarkaç durana kadar bekliyoruz canlar. Sarkacın durmasına müdahale etmiyoruz. Yayından sonra bol su içiyoruz. Arkadaşlarımıza bu yayını haber veriyoruz ki kuantum alana ne kadar çok bu enerjiler yayılırsa, mal, mülk, araba alımının ışık hızında olması kuantum alana ne kadar yayılırsa ne oluyor? O kadar çabuk gerçekleşiyor.
Evet. Evet canlar. Mal, mülk almak, zengin olmak ve bolluk bereketle tanışmak için ve tüm bunlara hakkımız olduğunu, izinli olduğumuzu, layık olduğumuzu, mümkün ve güvenli olduğunu en iyi ve en yüce şekilde alanlarımıza sarkaç yardımıyla yüklüyorum. Hemen şimdi şu anda olmasına niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet. Şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve aldım kabul ettim diyen herkesin alanına iniyor şu anda canlar. Evet, üşüme, esneme hepsi normal. <clears throat> Evet, harikasınız. İnanılmaz bir yükleme gerçekleşiyor şu anda. Evet. Haydi evren bize mucizelerini göster diyoruz. Ve sarkaçla yüklememize devam ediyoruz. Evet, şahanesiniz. Müthiş. Gerçekten müthiş. Ve sarkaçta gördüğünüz gibi bunu gerçekleştirmek için büyük enerjilerle işbirliği yapıyor. Evet, esneme, uyuşma. Harikasınız. Evet, bazen bacaklar da ağrı olabiliyor. Baş ağrısı tabii ki hani ufak dozlarda boğaz ağrısı. Ne yaptık? Çünkü ilk başta bir alan temizliği yaptık. Psişik saldırı ve kanca, nazar, büyü, onları temizlediğimiz için tabii ki bir alan temizliği, beden temizliği yaptık önce. Bu tip şeyler olabilir. Evet canlar, işte yüklememiz gerçekleşti. Hepimizin en iyi ve en yüce şekilde hayrına olsun. Ve sizler de böyle her konuda hemen kendinize, sevdiklerinize arınmalar, yüklemeler yapmak istiyorsanız, bu çok detaylı çalışmayı öğrenmek istiyorsanız 19 ve 20 Aralık Pazartesi ve Salı akşamı 20.30 ve 24.30 arası, 24 arası pardon, Türkiye saatiyle online dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden, evinizin rahatından bu şahane eğitime katılabilir ve uluslararası geçerli sertifikanızı alabilirsiniz. Bilgi almak ve kayıt olmak için 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum canlar. Hepinizin varlığına şükran. Bay bay.